Herkese iyi akşamlar diliyorum. İki gencimizin evlilik törenleri için e, burada bulunuyoruz. Bugün evlilik çok önemli bir müessese. Hele ki günümüzde bu daha da önemli olduğunu düşünüyoruz. Evlilik demek bugün ailelerin kaynaşması, gençlerin, gönüllerin buluşması, kaynaşması. Tabii bunun neticesinde de bizim aileye verdiğimiz önem toplum olarak, millet olarak daha ön plana çıkıyor. İnşallah daha güçlü bir toplum, daha güçlü bir aile yapısıyla olur. Bunu da gençlerimizin başaracağını düşünüyoruz. Vatana, millete, topluma hayırlı evlatlar yetiştirmelerini temenni ederek bizim her daim rehberimiz olan Kur'an-ı Kerim ve gölgesinde durmaktan her zaman gurur duyduğumuz şanlı bayrağımızı kendilerine takdim etmek istiyorum. Ee, hepinize teşekkür ediyorum. Allah mesut bahtiyar etsin efendim.
Allah bizleri Kur'an'ın yolundan, bayrağın gölgesinden ayrılmasın diyor, ayırmasın diyoruz.